Günaydın. Bugün şansım yaver gitti. Bütün otobüsler vaktinden bile önce geldi. Daha ayağımı durağa koymadan otobüs geldi ve böyle olunca ben tam kırk dakika erken geldim. O yüzden şimdi size, e, bu çalıştığım bölgeyi göstereyim dedim. Karşıdan karşıya geçelim. Burası Teddington High Street. Şu aradan giderseniz trene gidiyorsunuz. Ama biliyorsunuz ki ben trenlere kızgınım. Çünkü hep rötar yapıyor. Bir de o kadar para alıyor. Madem rötar yapıyorsun para alma. Değil mi? Teddington Village. Eski hali. Eski hali diyorum da hiçbir şey de değişmiyor buralarda malum. bin sekiz yüz altmış dört. Pizza Express'in buradaki binasını çok beğeniyorum. Bu arada insanlar beni bu kadar erken gelmiş görünce çok şaşıracak. Çünkü genelde, e, dokuza doğru geliyorum. Oysa şu an daha saat sekiz olmadı. <laughs> Karşınızda Teddington Library. bin dokuz yüz dört yılında yapılmış. Burada mimarının da ismi yazıyor. Herkes gider Mersin'e, ben giderim tersine. Millet çalışmak için, e, Zone bire gidiyor daha çok. Ben üçüncü zonda oturup çalışmak için altıncı zona geliyorum. <laughs> Ay bugün çok şansım var. Bayağı böyle hızlı geldi otobüsler. Onun için vakitlice geldim. O yüzden sizi şimdi biraz buraları gezdireceğim. Böyle sakin sokakları var. Evler bu tarz. Mesela bunlar yeni yapılmış. Heathrow'a yakın olduğumuz için hep burada da uçak görüyorum. Bu otobüs geçen bir caddesi. Benim çalıştığım otizm çocukların olduğu okulda ileride dönünce göstereceğim size onu da. Bu bölgenin adı Teddington. altıncı zon oluyor. Zaten altıdan sonra da biliyorsunuz artık Londra'da zon kalmıyor. Ben çoğu zaman, e, bir önceki durakta inip bu sokağa yürüyorum. Bu sokakta yürümek hoşuma gidiyor. Ayrıca bu sokağa gelen yalnızca bir tane otobüs var. O da otuz üç numara. Gördüğünüz gibi o otuz üçü bulmak her zaman kolay olmuyor. Yürüyerek on bir on beş dakika arası vakit alıyor. Mesela size daha önce bir shortta çekmiştim. Mavi plakalar. Mesela şu evde bir mavi plaka var. Bakalım neymiş. Bakalım kimmiş, ben tanımıyorum seni. Boynuma da bağlı olduğu için böyle löpçük gibi çıkıyor. Bakın otuz üç numara geliyor. Ha, şunlar da bisiklet hangarları. Mesela ikinci katta falan oturuyorsanız, e, evinizde, e, ya da bisiklet koyacak yeriniz yoksa belediyelerin yaptığı bu hangarlara bisikletlerinizi rahatça bırakabiliyorsunuz. Bugün tabii kamerayı almadım. Çünkü işe gidiyordum. Ama erken gelince video çekeyim dedim. Ve boynumda da bu bağlı olduğu için şöyle bir bazlama oldum. Kusura bakmayın.
Ve çalıştığım sokağa da geldik. Çok sakin, sessiz bir sokak normalde. Ama şu an herkes işe gittiği için araba sesleri duyuyor olabilirsiniz. Kusura bakmayın, mikrofonum da yok. Çünkü bugün çekim yapmak gibi bir planım yoktu. Buradaki evler genelde bu mimaride. Çalıştığım okul da böyle. Böyle bir evden bozulmuş. Arkalarındaki bahçenin büyüklüğü böyle beni benden alıyor. O kadar o kadar büyük. Bakar mısınız? Her bölgenin böyle belli bir ev tarzı var. Meşhur posta kutuları. Ve işte şurada gördüğünüz dikkat. Bakın benimki. Başka planlanmış bir videoda görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar.